Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Türkiye'yi en iyi nasıl yönetebilirsiniz onun anlatacağım. Arkadaşlar ilk öncelikle vergileri ayarlıyoruz. Malları da şimdi mallar dediğimiz salak insanlar oluyor. O zaman bunu minimumda tutacağız. Yatırım. Yatırımı da düşün. Araştırma öyle bir şey yok. Teknoloji. Vergi. Vergi önemli. Vergiye basıyoruz. Üretim öyle şey olmaz. Ekonomi o da olmaz. Yönetim. Yönetim maliyetlerimizi ucuzlatırsak halkın yükünü azaltabiliriz. Bu mantıklı geldi. Gerisini de orduya verelim. Şimdi hazırsanız başlıyoruz. Oo. Ben şu anki bizim hükümetin yolundan gideceğim. Laiklik yolundan gidiyoruz arkadaşlar. Şıklardaki laiklik yolu, <laughs> en laik yoldan gidiyorum. Şimdi acı. Ülke nasıl yönetilmez de. Şimdi biz 3000 kişiyle Atina'ya gireriz. 1000 kişiyle de çıkartmazsak adalara alırız biz. Türk milliyetçisi olan adam bunu yapabileceğimizi bilir. Hemen saldırıyoruz. Başka bir şey yok. Türkiye'yi böyle yönetirsin. Başka nasıl yöneteceksin? Geriden gelen ordu için bence 1000 kişi tutar bu orduyu ya. Gördüğünüz gibi Allah'tan 1000 kişilik destek kuvvetimizi çağırmışız. Hemen o orduların dolanmasını sağlıyorum. Bu arada bizim gelire ihtiyacımız var. O yüzden şunları da hem sıfırlıyorum. Vergiyi de arttırıyorum. Şuradan savunma için destek kuvvetleri de hazırladık. İlerliyoruz. Gireceğiz Atina'ya. Yunan'a korkuyu salacağız. Hadi bakayım. Oo, ilerleyin siz de aslanlar. Hadi. Türk Silahlı Kuvvetleri yetişti. Hadi bakayım. Bu arada arkadaşlar siz de kanala abone olmayı unutmayın. Burada o kadar Türkiye nasıl yönetilir onu öğretiyoruz. Ayıp edersiniz abone olmazsanız. Hemen giriyoruz Atina'ya. Girdik Atina'ya. Yalnız bizim ülke biraz boka gidiyor. Biz yatırım yapalım. Vergi de yüksekte dursun ki daha fazla yatırım yapabilelim. Böyle zekice hamlelerle çevirebiliriz.
Biraz şu anki yönetimin modundan çıktığımı biliyorum ama ülkenin menfaatleri söz konusu. Şimdi yürü, Selanik'e kadar aldık. Adalar bizde, Girit bizde, Yunan vasal. Tazminatı da versin. Böyle. Orduyu sil. Sil aga orduyu. Asimilasyon, biz asimilasyona karşıyız kesinlikle. Kesinlikle karşıyız asimilasyona. Ya da yapalım şimdi, ülke boka sarmasın. Para bitti. Asimilasyon yapamayacağız. Ülke eksiye düşmeden biraz toparlamamız lazım. Hadi artıya çıkalım. Biraz bekleyelim. Bunları halledip yatırıma devam edeceğiz. Yatırımlara ara vermek yok. Bunlar niye görmüyor lan oyun? Oyun da bozuldu artık. Halkın mutluluğu sıfır. Bana ne? Millet isyan etmek istiyormuş ya. Bana ne? Benim işim ülkeyi olabildiğince yönetmek. Yani gördüğünüz gibi Yunan'a girdik. Halkın isteklerini yerine getiriyoruz biz. Halk Yunan'ı sevmiyordu. Gittik girdik Yunan'a. Daha ne yapalım biz? Değil mi yani? Ekonomiyi de geliştiriyoruz. Gördüğünüz gibi 13'ten 12'ye atladık az önce. Gözümün önünde gerçekleşti bu olay. Daha fazla yapabileceğimiz ne olabilir lan bizim bu ülkeye? Halkı yönlendirmesini bilirsen bitti iş. Neyse, biraz fazla yatırım yaptık herhalde. Vergi almaya devam, bunları da kapat. Ülke toparlasın biraz. Halk mutsuzmuş. Önemli değil. Evet, kısa bir mola vermem gerekti. Şimdi devam ediyoruz. Hemen işimizi yapıyoruz. Bizim işimiz ülkeyi yönetmek. Kardeşim halk neden mutsuz ya? Biz o kadar iyi yönetiyoruz oysa ki. Bunlar hep gericiler. Avrupa yanlıları. Ana biz bundan vergi de almıyormuşuz lan. Al şundan vergi. Yunan'la ilişkim ne iyi olacak ya. Niye ben ilişkimi iyi tutayım Yunan'la? Allah Allah ya. Aa, isyan çıktı. İsyan çıktı. Gelir eksi de yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Ülke elden gidiyor. Ülke gidiyor. Para eksi de.
Ülke gidiyor. TSK darbe yaptı, artık dayanamadı. Şu an merak ettiğim tek şey hangi şeye geçeceğiz? Neci bunlar? Faşist. Faşistler darbe yaptı. Düşünün ülkenin halini ki faşistler darbe yaptı. Ülke gitti. Yunanlar da Yunan'a da savaşı ilan ediyor. Bir de bağımsızlık istiyor adamlar ya. Hadsizlere bak. Bu faşistler harbi mal. Şurada 15 kişi var, yarısıyla saldırmaya çalışıyor gerizekalılar. Hadi kardeşim ya. Kaybettik, anladık. Mantıklı. Sen bağımsız olacaksın, anladık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ülke elden gitti. Faşistler ülkeyi yok etti. Bu video bu kadardı. Aynısının başka ülkelerde gelmesi için bu videoya 5 like istiyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.